Merhabalar Osman Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Bugün 41. gün 11.500'ün üzerinde Filistinli hayatını kaybetti. Az önce ekrana getirdik. 15.000'in üzerinde eğer enerji ihtiyacı karşılanmazsa çocuğun, bebeğin hayatını kaybetmesi söz konusu. Şu ana kadar 50'nin üzerinde bebek küvezden çıkarılıp öldü. Net bir tablo. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Tam bu süreç yaşanırken 41. günde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bir ateşkes kararı veremedi. Onun adına insani ara dedi. O uygulanabilecek mi? Neler söylersiniz?
Evet Osman Bey, şimdi öncelikle çocuklardan, bebeklerden biraz bahsedelim. Birkaç rakam verelim müsaadenizle, sizler de verdiniz. Şimdi bakınız, Afganistan'da 12 yılda toplam 8.099 çocuk hayatını kaybetmiş. Müsebbibi Amerika Birleşik Devletleri. Irak'ta 14 yılda 3100 çocuk hayatını kaybetmiş. Yine sorumlusu Amerika Birleşik Devletleri. Bunun yanı sıra Suriye'de 12.000 çocuk hayatını kaybetmiş 11 yılda. Yani mesela Afganistan'da günlük 2 çocuğa tekabül ediyor. Irak'ta 0.6 oranlarsak, Suriye'de 3. Ukrayna'ya bakalım. Yine burada Amerika'nın dahli var.
Doğru.
Toplam 510 çocuk hayatını kaybetmiş 21 ayda. Ve 0.7 oranı. Gelelim Gazze'ye. 30 günde, bakın daha bugünlere gelmedik. Şu anda 40. gün, 41. gün. Bugünlere gelmedik. 30 günde hayatını kaybeden çocuk sayısı 4100. Yani günlük 136. Bu oradaki vahşetin rakamsal boyutunu gösteriyor.
Hı hı.
Biz bu şekilde belki rakamlar çıkarıyoruz ama içimiz yanıyor. O da ayrı bir konu. O bebekleri sizin ekranlarda görüyoruz şimdi. İşte gösterdiğiniz insanın içi sızlıyor. Dolayısıyla bu nereye gidecek? Bu savaş nereye gidecek? Sorusu aklımıza geliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ateşkes kararı dahi alamayıp Amerika'nın güdümünde kısa molalar şeklinde, kısa mola ya da işte kısa aralıklar şeklinde bir kararı dahi burada Birleşmiş Milletler'in bir fonksiyonunun olmadığını gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şunu demek gerekiyor. Yani burada sizin, yani sizin derken tabii bütün batılı ülkeleri kastediyorum ya da burada dahil olan, buna dahil olması gereken Arap ülkelerini, Müslüman ülkeleri kastediyorum.
Şimdi sizler bu konuda adım atmadığınız sürece yöneticiler, mikro politikalarınızdan vazgeçmediğiniz sürece buradaki Hamas'ın, buradaki Filistinlerin bu şekilde ızdırap çekmesini engelleyemiyorsunuz. Engelleyemezsiniz. Yani ufak hesaplar peşinde belki de kendi ülkelerinin refahı için adım atmaktan çekiniyorlar. Ama burada bir insanlık ölüyor. Yani bugün hiçbir Müslüman ülke Filistin'den bana ne diyemez.
Hı hı.
Bugün Filistin düştüğü takdirde, Filistin'deki bu dava bittiği takdirde sıranın hangi ülkeye geleceğini kestirmek o kadar da güç değil. Yani İsrail siyasiler ya da Siyonizm açık net bir şekilde bazı kendilerine göre kutsal kabul ettikleri yazılara, metinlere atıflarda bulunarak kendilerinin nihai emellerini üzerinde çalıştıklarını açıklıyorlar. Bunlar içerisinde bu İsrail'in Nil Nehri'nden Fırat Nehri'ne kadar olan o büyük emeli içerisinde bugün Filistin'e yakın komşu ülkeler de var. Yani bugün sessiz kalmak demek yarın sıranın kendilerine geleceği anlamına gelir. Belki bu 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl olmaz ama insan ömründe belki bugünkü siyasetçiler görmeyebilir ama devletlerin ömrü ya da emelleri ya da politikaları yüzyıllar boyunca da devam ediyor. Gelecek nesiller bundan etkileniyor. Dolayısıyla bu bağlamda bir karar alınması gerekiyor. Ama son gelişmeler şunu gösteriyor. Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri Mahmut Abbas'ın kalmasını istiyor.
Hı hı.
Yani burada çatışmaların bitirilerek bir siyaset, yani diplomasi, yani politika sürecini işletmek istiyorlar. İsrail ise Muhammed Dahlan'ın gelmesini istiyor. Şimdi bunları ılımlı diyorlar. Yani Mahmut Abbas'ı Amerika desteklerken İsrail'de bir başka ismi destekleyerek Gazze'nin yönetimini Mahmut Abbas yaşlandı, onun yerine bunun geçmesini ve bir siyasi çözümden bahsediyorlar. Peki ben o zaman şunu soruyorum. 75 yıldır siyaset konuştunuz, ne oldu? 75 yıldır siyaset konuşurken İsrail nereden nereye geldi? İsrail 1947'deki sınırlarıyla bugünkü sınırları arasında bir genişleme sağladı mı, sağlamadı mı?
Hı hı.
Bu esnada siyaset konuşuldu mu, konuşulmadı mı? O zaman siyaset konuşmanın bu saatten sonra Filistin halkını ya da Müslüman ülkeleri oyalamaktan başka bir metot olmadığını hala da buradaki ülkeler anlayamadı. Benim kafamdaki soru işaretleri bu. Şimdi burada bir bakıyorsunuz El Fethi'yi bir Arap ülkesi destekliyor. Hamas'ı bir başkası destekliyor.
Evet.
Hizbullah'ı bir başkası destekliyor. Ama hiçbiri adım atmıyor. Birisi El Fetih ön plana çıksın diyor. Birisi Hamas ön plana, birisi Hizbullah. O zaman burada işte tam da Batı'nın ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Üzerine bir de bal sürerek onların yemesini sağlıyorsunuz bu bölgeyi.
Bu olmaz. Eğer bir dava varsa bu davada bütün grupların ayrılığı gayrılığı bırakarak birleşmesi lazım. Onları destekleyen ülkelerin de bu konuda birlikte olması lazım.
Yani Filistin'de dahi bir dava çatısı altında toplanamayan topluluklar varken bu sorun nasıl çözülsün diyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bakın kendi aralarındaki husumeti çözüyorlar. Yani örnek verelim. Yani örnek verelim değil, bu gerçek. Suudi Arabistan, İran kendi arasındaki sorunu çözüyor.
Evet.
Irak'ta 5 kere toplandılar. En son bu yılın Mart ayında Bağdat'ta anlaşma imzaladılar. Suudi Arabistan'la Yemen kendi arasındaki problemi çözüyor. Katar, Suudi Arabistan problemlerini çözüyor. Ama iş Filistin'e gelince o senin grubun, bu benim grubum diyorlar. Burada bir ayrılık gayrılık var. Bu da Filistin'e zarar veriyor. Siyonizme destek veriyor. Buradaki diğer işte batılı ülkelerin emellerine destek veriyor. Benim en çok dert yandığım konu bu.
Oradaki amaç da şu mu?
Böyle oldukça da bir şey elde edemez.
Yani ben bölgesel güç olayım, bu bölgedeki aktör ben olayım, burayı ben kontrol edeyim.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani şimdi işte Suudi Arabistan El Fethi'yi destekliyor. Katar Hamas'ı destekliyor. İran hem Hamas'ı hem Hizbullah'ı destekliyor. Peki nedir? Kendi aranızda problem yaşamıyorsunuz ama bu coğrafya üzerinde neden problem yaşıyorsunuz?
Hı hı.
Bu coğrafyada bir dava varsa hep birlikte hareket etmek gerekir. İşte gördük Riyad'da yapılan toplantıda Sayın Cumhurbaşkanı'nın önce yapmış olduğu konuşmalar sonuç bildirgesine aynen yansıdı ama daha sert kararların alınabilmesi için 3 tane ülkenin şerhini gördük. 3 tane ülkenin çekincesini gördük. Bahreyn, Suudi Arabistan ve Mısır.
Evet.
Şimdi yani sizler ekonomik olarak ya da petrole dayalı ekonomi anlamda bağlı olabilirsiniz ama burada insanlık ölüyor. Yani sizler de diğer ülkeler gibi yani şunu demek istiyorum. Arap olmayan Müslüman ülkelerden daha çok ses çıkıyor. İşin ilginç tarafı. Yani burada etnisite, ırk konusunda konuşmak istemiyorum ama yani işte Endonezya'dan çok farklı ses çıktı. Diğer İslam ülkelerinden çok farklı sesler çıktı ama bölgede bir güç mücadelesi var.
Hı hı.
Bu güç mücadelesi de buradaki halka zarar veriyor. Buradaki siyasete, buradaki diplomasiye zarar veriyor diyebilirim.
Peki. Çok kısa şu hususu da sorayım. Çok da vaktimiz yok zannederim ki arkadaşlarım birazdan belirtirler. Şu güvenli dedikleri noktalar var İsrail'in. Bu 41 günlük süreçte güney kesime gidin. Kuzeyi terk edin. Kuzey Hamas'ın tünelleriyle, Hamaslı militanlarla dolu. Orada kim kalırsa onları terörist sayacağız dendi. Bunu dahi anlayamayız ama bunu gerçekleştirdiler. O süreç içerisinde güneye giden konvoylar vuruldu. Buralar güvenli geçiş güzergahı denmesine rağmen. Şimdi de güneyi, Han Yunus'u terk edin diyorlar. Ne demek istiyorlar? Burada 2,5 milyon insan kuzeyde yaşayamayacak, güneyde yaşayamayacak. Ne olacak? Hepsi mi katledilecek? Bu tabloyu da bir yorumlarsanız çok sevinirim.
Osman Bey, bunların amacı güney ya da kuzey değil, tampon bölge değil. Gazze'nin hepsini yok etmek. Gazze'nin hepsini kendi kontrolü altına almak. Bu bir politika. Adım adım ilerliyorlar. Bölüm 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 ilerliyorlar. Önce kuzeyi boşalttılar. Kuzeyi kontrol altına aldıktan sonra bu sefer de diyecekler ki güneyde Hamas militanları var. Güneyi boşaltın diyecekler. Orayı bombalamaya başlayacaklar ki daha önce de bombaladılar.
Hı hı.
Güzergah verdiler. O güzergahı bombaladılar güvenli diye. Yine aynı yeri bombalayacaklar. Bunlar nihai amacı Gazze'yi tamamen boşaltmak. Bunun için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Nihai amaç da bu. Dolayısıyla bu insanlar nereye gidecek? Bu insanların Mısır'a gitmesini istiyorlar, Ürdün'e gitmesini istiyorlar ya da bir başka ülkenin almasını istiyorlar.
Hı hı.
Peki bu insanları aldı ya da bu insanlar gitti. O zaman burada Filistin davası bitecektir. Yani burada Filistinli kalmadığı, burayı terk ettiği andan itibaren bir daha geri dönemez. Bu sahanın gerçekliğine ile uyuşmuyor. Dolayısıyla buranın terk edilmemesi lazım. İsrail'in de amacı terk edin gidin. Sizin burada işiniz yok. Nerede yaşarsanız yaşayın diyorlar. Yoksa ben sizi vururum diyor. Açık net bir şekilde bunu söylüyor. Yoksa önce kuzey, güneye gidin orada kalın. Tampon bölge. Bunlar hep daha sonraki izleyecekleri politikanın birer başlangıcı, birer adımı. Adım adım gidiyor adamlar.
Bölgeyi tamamen Filistinsizleştirme projesi bu.
Tabii. O bölge, Gazze bölgesi Filistin'in yekpare toprağıdır. Tek toprağıdır. Batı Şeria'dan bu şekilde bahsedemeyiz.
Doğru.
Dolayısıyla Gazze'yi bu şekilde yok etmek, Filistinsizleştirmek onlar için oldukça önemlidir. Küresel sermaye için oldukça önemlidir. Yine sizin ekranlarda bunun sebebini söylemiştim.
Doğru.
Dolayısıyla nihai amaç bu. Filistin'de nereye giderse gitsin onlar için önemli değil.
Peki. Sayın Gökçe çok teşekkürler. Vakit ayırdınız. Katkılarınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, uluslararası ilişkiler uzmanı Ali Fuat Gökçe.